Valla şu an daha düğüne gitmedim, gideceğim. Onun için şöyle göz atıyorum zaten. <laughs> Ne alabilirim, ne takabilirim diye. Şu an fikir üstündeyim, daha şey yapmadım yani almadım da.
Para sadece şu an altın falan takamıyorsun.
Peki eskiden ne takıyordunuz?
Çeyrek altın takıyorduk.
Çeyrek takıyorduk, artık çeyreklerde takamıyor, para takıyor.
Yakın akrabalara çeyrek takıyor. Daha yakınsa bilezik falan takıyor.
Peki eskiden ne takıyordunuz?
Eskiden de aynı şekilde devam ediyordu yani.
Düğün sezonu açıldı. Vatandaşlara ne takabiliyorsunuz sorusunu sorduk. Altının yükselmesiyle birlikte düğünlerde ne takabiliyorsunuz?
Vallahi şu an hiçbir şey takamıyoruz gibi bir şey yani.
Peki eskiden ne takıyordunuz?
Çeyrek takıyorduk genelde. Benim düğünümde de öyle oldu yani hani hepimizin eskiden çeyrek takılıyordu ama şimdi öyle bir olasılık yok artık.
Peki şu an para mı?
Şu an para. 200, 300, 400 ona göre. Hani yakınlığına göre ona göre ayarlıyorsun.
Yani en fazla gram.
Peki eskiden ne takıyordunuz?
Çeyrek.
Altın zamanında taktıysam takıyorum yani. Yerine göre.
Peki eskiden ne takıyordunuz?
Eskiden daha çok çeyrek takıyorduk.
Düğünlerde ne takıyorsunuz?
Düğünlerde yakın akrabalara çeyrek takıyor. Daha yakınsa bilezik falan takıyor.
Peki eskiden ne takıyordunuz?
Eskiden de aynı şekilde devam ediyordu yani.
Altının yükselmesiyle birlikte artık takabiliyor musunuz?
Takmak zorundayız. Onlar bizim çocuklara taktıysa biz de onlara takmak zorundayız yani.
Altın daha takamıyoruz herhalde. Çok pahalandı.
Peki eskiden ne takıyordunuz?
Eskiden takıyorduk altınları.
Peki şu an ne takmayı düşünüyorsunuz?
Şu anda para. Yani en ufak neyse o.
Düğünlerde ne takabiliyorsunuz?
Hiçbir şey.
Peki Peki eskiden ne takıyordunuz?
veriyoruz. O kişiye bağlı. Yani gittiğim düğünün şeyine bağlı. Yakınımsa başka, uzaktansa başka.
Ama şu an sadece para.
Haliyle.
Çeyrek.
Peki eskiden ne takıyordunuz?
Gene çeyrek.
Çeyrek altın.
Peki eskiden ne takıyordunuz?
Nere?
Peki eskiden ne takıyordunuz?
Eskiden 200 lira, 300 lira para olarak takıyorduk.
Önceden altın takıyorduk, şimdi artık para takıyoruz <laughs> bir miktar.
Peki ne kadar takıyorsunuz?
500'e kadar takabiliyoruz. Fazla takamıyoruz yani, ne yalan söyleyelim.
Zamlardan kaynaklı.
Tabii ki altın fiyatlarından dolayı takamıyoruz.
Düğünlerde ancak gram daha yok. Başka bir şey daha mı yok vallahi.
Peki eskiden ne takıyordunuz?
Eskiden para takmıyorduk, çalışmıyorduk. Şimdi gram takabiliyoruz sadece. Eskiden olsa çeyrek falan takardık herhalde.
Hiçbir şey.
Peki eskiden ne takıyordunuz?
Çeyrek.
Düğünlerde ne takabiliyorsunuz?
Düğünlerde para takabiliyoruz. Bilezik takabiliyoruz. Çeyrek takabiliyoruz. Gram altın takabiliyoruz.
Peki eskiden?
Eskiden kemer falan takıyorlardı böyle beline. Beşi bir yerde takıyorlardı. O çok meşhurdu. Benim ailem Kürt olduğu için genelde öyle kelepçe, Trabzon burması falan takıyorlardı eskiden. Ama şu an gram ya da para daha çok ön planda.
Zamların artışı nedeniyle.
Yani ister istemez ama hani dediğim gibi enflasyona göre düğün yapmak da artık zor olduğundan ötürü insanlar eskiden şey diyordu. Düğün yaparım, altınlarla masrafını karşılarım diyordu. Artık altınlar masrafı karşılamadığı için insanlar doğru düzgün düğün de yapmıyor. O yüzden ne takarız derdine düşmüyoruz.
300, 400 öyle yani.
Peki eskiden ne takabiliyordunuz?
Eskiden çeyrek, gram, yani yakınımız olunca bilezik. O şekilde takıyorduk.
Zamların artışı nedeniyle.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Düğünlerde ne takabiliyorsunuz?
Valla şu an daha düğüne gitmedim, gideceğim. Onun için şöyle göz atıyorum zaten. <laughs> Ne alabilirim, ne takabilirim diye. Şu an fikir üstündeyim daha. Şey yapmadım yani almadım daha.
Peki eskiden ne takıyordunuz?
Yani çeyrek, bilezik takabildiğimiz bunlardı. Ama şimdi biraz tabii ki hayal <laughs> oluyor. Yani bırak onu artık düğün yapabilecek mi, oğlumuza verebilecek mi, kızımıza verebilecek mi? Onu bile düşünür hale geldik.
Düğünlerde ne takabiliyoruz? Mesela yani ne gibi? Yani takılarda mı oluyor?
Evet.
Altın takılıyor. Bilezik, kolye, kemer bayanlara, erkeklere de künye, saat falan filan.
Zamların artışı nedeniyle bunlar düşmedi mi peki?
Vallahi <laughs> zamlar bayağı zam olmuş. Yani Allah milletlere yardımcı olsun. Vallahi ben Almanya'dan geliyorum. Ondan sonra izliyorum tabii ki. Her tarafta tabii ki pahalılık var. Burada tabii ki daha aşırı pahalılık var. Ne diyeyim yani zor. Yani Allah insanlara sabır versin, yardımcı olsun yani. Evlenmek isteyen bayağı bir zorluk çekecek yani. Çekmeyecek değil.
Peki eskiden ne takabiliyordunuz?
<laughs> Eskiden fazla değişmemiş tabii ki de. Eskiden belki alım gücü belki daha fazla farklıydı. Şimdiye rağmen biraz daha zor yani. Dediğim gibi kolye, bilezik, künye. O insanın tabii ki şeyine bağlı bir şey yani. Gelini seven fazla takar. Damadını seven ona göre takar. Yani.